Tarihimizden cesaret alarak geleceğe doğru adım attık. Hedeflediğimiz yolda bütün engelleri aştık ve kültür mirası bu şehri yeniden kurduk. Geleceği inşa ederken geçmişimize ait değerleri asla unutmadık. Adaleti Hazreti Ömer'den, sevgiyi Mevlana'dan öğrendik. Gelecek nesilleri hassasiyetle büyütmek, ahlaklı ve yardımsever bir nesil yetiştirmek için kolları sıvadık. SEDEP projesiyle geleceğe güvenle bakan nesilleri tarihin ışığıyla aydınlattık. Tarih boyunca karakterimizi oluşturan saygı, sorumluluk, adalet ve doğruluk gibi bizi biz yapan değerleri çocuklarımıza sevgiyle öğrettik. Çünkü biliyoruz ki Selçuklu demek eğitim demek. Selçuklu, geçmişten geleceğe medeniyet.